Merhaba arkadaşlar. Bugün sınıflandırma ile ilgili ikinci testimizi çözeceğiz. Bakalım sınıflandırma konusu nasıl bir konu? Genel olarak baktığımız zaman çok kolay gibi duran ama çok kolay olmayan bir konudur. Gerçekten çok da kolay değil. Çok basit almamanız lazım. Yani bu konu öyle basit gibi dursa da buradan zor sorular gelebilir. Dikkatli olmak gerekiyor bu konuda. Hakim olmamız gerekiyor ve ÖSYM bu konuyu çok seviyor. Çok sevdiği için de yani hemen hemen her sene buradan soru geliyor. Hani öyle çok uzun bir konu değil belki ama her sene kesin soru soruluyor diyebiliriz. Peki şimdi hemen başlayalım buradan sorulara. İlk olarak sorumuz şu. Aynı ailede sınıflandırılan iki canlı ile ilgili görüş bildiren aşağıdaki öğrencilerden hangisinin ifadesi yanlıştır diyor. Bakın şimdi Türkiye Cumhuriyeti A takımı sahada şut attı. Yani bizim sıralamamız böyle gidiyor değil mi? Bu tarafa doğru, küçükten büyüğe doğru. Şimdi bunlar nerede yer alıyormuş? Aynı ailede. Hemen size şunu söylüyorum. Aynı ailede yer alıyorsa kesinlikle alem, şube, sınıf ve takım kesinlikle aynıdır. Cins ve tür ise farklı olabilir. Aynı da olabilir, farklı da olabilir. Bir iddiada bulunamayız kesin olarak. Demek ki aynı ailedeki canlıların hepsi kesinlikle aynı takım, aynı sınıf, aynı şube, aynı alemdir. Şimdi bakalım buradan cevabımız çıkacak mı? Ali diyor ki aynı cins ve aynı tür içinde bulunabilirler diyor. Ali'miz böyle diyor. Yani aynı tür içinde, aynı cins ve aynı tür içinde bulunabilir diyor. İhtimal olarak söylüyor. Sezen diyor ki kromozom sayıları farklı olabilir diyor. Evet, çünkü aynı ailedeki canlılar farklı tür olabilir. Farklı türlerin kromozom sayısı farklı olabilir. Kerem diyor ki alemleri aynı, şubeleri farklıdır diyor. Hayır, takımı aynı, sınıfı aynı, şubesi aynı, alem aynı demedik mi? Bakın aynı aile ise üstü aynı olmak zorundadır. Aynı türün bütün sınıflandırma birimleri aynıdır. Aynı cinsin cinsten yukarısı aynıdır. Aynı ailenin aileden yukarısı aynıdır. O zaman cevabımız direkt C oldu. Hilal Hanım ne demiş bir de ona bakalım yine de. Hilal Hanım da demiş ki sınıfları ve takımları aynıdır demiş. Sınıfları ve takımları aynı dedik mi? Evet dedik. Melike Hanım da demiş ki sınıfları aynı, türleri farklı olabilir. Evet, sınıfları aynı zaten ama türleri farklı olabilir demiştik değil mi? Geçiyorum diğer soruya.
Şimdi bu soruda da ne diyor? Aşağıdaki organcıkların hangisi analog organlara örnek? Bak şimdi analog dandik bir şeydi. Yani çok bilimselliği yoktu. Sadece görevleri aynı olacaktı. Bilimsel bir şey değildi. Görevdeş demek kabaca. Şimdi bak bunlar görevleri aynı ama birisi omurgalı bir omurgasız olması lazım. Bakacağım şimdi böyle buna uyan kim var? İnsanın kolu, yarasanın kolu, ikisi de omurgalı. Sineğin kanadı, kuşun kanadı, biri omurgalı biri omurgasız, demek ki analog. Balinanın yüzgeci omurgalı, insan kolu omurgalı. Sineğin kanadı omurgasız, kelebeğin kanadı omurgasız ön üyeleri. İnsan kolu, sincap ikisi de omurgalı. Yani cevabımız Bursa olmuş oldu. Şimdi aşağıda verilen canlılardan hangi ikisindeki genetik benzerlik ve akrabalık ilişkisi diğerlerinden fazladır diyor. Hemen şöyle düşünelim. Kirpi ve tavşan ikisi de memeli ve aynı sınıfa aittir. Bunu hemen söyleyebilirim direkt. Peki kuş omurgalı, sinek omurgasız, o zaman bu daha uzak gitti. Kertenkele omurgalı, ahtapot omurgasız gitti. Kelebek omurgasız, kurbağa omurgalı gitti. Köpek balığı omurgalı, balina omurgalı. Evet bu da ikisi omurgalı. A şıkkı gibi. E şıkkı da A şıkkına benziyor. Hemen burada da şuna bakalım. Bu bir kere nedir? Balıktır. Bu nedir? Memelidir. Bak birisi balık, birisi memeli. O zaman bunların ortak sınıflandırma birimi ikisinin de omurgalı olması, yani şubesidir. Peki o zaman bunda şube ortak, bunda sınıf ortak. Kim daha yakın? O zaman bu daha yakın. Yani cevabımız çıkmış oldu. Diğer soruya bakalım şimdi. Canlıların sınıflandırılmasında kullanılan bazı ölçütler aşağıda verilmiş. Verilen ölçütlerin yapay ve biyolojik sınıflandırma. Bak yapay dediğim dandik sınıflandırma. Aristo'nun yaptığı. Biyolojik sınıflandırma dediğim filogenetik sınıflandırmayı söylüyor. Hemen bakalım. Bir kere canlının yaşam ortamı. İşte suda yaşıyorsa balık, uçuyorsa kuş diyen kimdir? Yapay sınıflandırmadır. Demek ki o zaman bir ne tarafta olacak? Yapay tarafında olacak. İki, canlıların dış görünüşü. Dış görünüş yani nitel gözlemleri kim dayanıyor? Yine ampirik sınıflandırma, yapay. İki de solda olacak. O zaman 1-2 solda olan şık kim oldu? Yine gördüğünüz gibi cevabım çıkmış oldu. Ama yine de biz 3 ve 4'ü okuyalım. Bunlar bilimsel yani filogenetik sınıflandırmayla ilgili mi acaba? Belki yanlış yapmış düşünmüş olabiliriz. Yine de okumak lazım. Yani sorularda böyle hemen atlamamak lazım. Canlıların DNA'sındaki nükleotitlerin dizilişi, yani bu evet önemli bir bilimsel ifade diyebiliriz. Embriyonal gelişimin evrelerinin benzerliği yine bilimsel, gerçekten de doğru olmuş oldu. Diğer soruya geçiyoruz şimdi.
Yerkürede yaşayan bazı canlı grupları şöyledir. Verilen canlılardan hangilerinin sınıflandırılmasında embriyonal gelişim evresinin benzerliği dikkate alınmaz diyor. Şimdi bakın bakteriler tek hücreli değil mi? Bunun neresi embriyonik gelişim yapsın? Yapamaz. Arkeler tek hücreli değil mi? Tek hücreli. Neresi embriyonik gelişim yapsın? Mümkün mü? Değil. Bakın balıklar omurgalı, memeliler omurgalı. Omurgalılarda embriyonik gelişim tabii ki görülecektir. Dolayısıyla tek hücreli bir canlıda embriyonik gelişim olmayacağına göre bana sorulan nedir? Hangisi dikkate alınmaz demişti. O zaman 1 ve 2 dikkate alınmaz. Yani cevap şıkkım ne olmuş oldu? Adana olmuş oldu. Devam ediyorum. Bakalım şimdi bu soruda ne diyor? Panthera leo, Panthera tigris, Pinus nigra, Morus nigra. Yukarıda verilen türlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. A ve B'nin akrabalık düzeyi, yani A ve B'nin akrabalık düzeyi, ikisi de Pantero, ikisi de Pantera, yanlış söyledim. C ve D'den fazladır diyor. Evet, C ve D'den fazladır. Neden, neden, neden? Bakın şimdi hemen şöyle yazıyorum. Panthera Leo. Şimdi şurası cins ismidir. İkisi birden tür ismidir. Şurası ise tanılayıcı addır. Tanılayıcı. Şimdi o zaman burada bana şöyle bakacağım olaya. Bu pantera, bu da pantera olduğuna göre ikisi aynı cins değil mi? Tabii ki o zaman aynı cinsler, aynı cins olmayan farklı cinse göre daha yakın akrabadır. Yani o zaman bir doğru, bir olmayan şıkları direkt çizdim. Çok net bir şekilde doğru çünkü. Tartışmasız. O zaman cevap 1 ya da 1-2 kaldı. Hemen bakalım şimdi o zaman 2'ye bakalım. A ve B üremeye katıldığında verimli döller verebilir diyor. Şimdi bak A ve B aynı cinse ait ama aynı tür değil. Biliyoruz ki üreme yapabilmesi için aynı tür olması lazım. Dolayısıyla yanlış. 2 de gitti. Bu da gitti. Cevabımız hemen sırıtmış oldu. Peki gelelim 3'ü, yine de 3'ü de okuyalım. C ve D'nin genetik benzerliği A ve B'den fazladır diyor. Saçma çünkü A ve B neydi? Aynı cinse aitti. Bakalım bu soruya bakalım şimdi de.
Cinsleri aynı olan canlılar olmayanlara göre daha yakın akrabadır diyor. Cinsleri aynı olanı soruyor. Aşağıda verilen canlı çiftlerin hangisi diğerlerine göre daha yakın akrabadır diyor. Morus cinsi, Pinus cinsi aynı değil. Morus cinsi, Pinus cinsi aynı değil. Morus cinsi, Morus cinsi aynı. Canis cinsi, Panthera cinsi, Rana ve Felis cinsi. Cinsleri aynı değil. Gördüğünüz gibi ilk isim neydi? Cins ismi. Bir önceki soruda da anlattığım gibi sadece ilk ismine odaklanırsam bunun cins adı olduğunu bileceğiz. İkisini birden dikkate alırsam tür isminin olduğunu bileceğim. Sadece sonraki küçük harfle yazılanı düşünürsem tanılayıcı ad olduğunu bileceğim. Evet. Geçiyoruz o zaman diğer sorumuza. Bakalım burada ne sormuş bize? Aşağıda şekilde K biriminden L birimine doğru gidildikçe artıp azalan özellikler verilmiştir demiş. Birey sayısı artıyor. Yani şunu biliyorsunuz değil mi? Bak, türden aleme doğru gittikçe, hatta yazalım. Türkiye Cumhuriyeti A takımı sahada şut attı diye gidiyor. Şimdi burada hemen şöyle bakalım. Olayı anladık biz. Türden aleme doğru gittiğini anladık. KVL yerine aşağıda hangisi yazılabilir demiş. KVL yerine, yani KVL yerine hemen bakalım. Birine alem, birine şube. Alem şube, hayır ters oldu, yanlış. Cinsten sınıf yazılabilir mi? Hemen düşünelim. Cins bu tarafta, sınıf bu tarafta, doğru. Doğru taraf yazılabilir. Cevabı buldum ama diğerlerine de bakayım yine de. Şubeden sınıf, bakın şubeden sınıf ters. Sınıftan takım, sınıftan takım ters gördüğünüz gibi bu anlatılana. Takımdan tür gördüğünüz gibi yine ters. Bize sorulan türden aleme doğru olması lazımdı. O zaman cevap şıkkını bulduk gördüğünüz gibi. Bakalım bu soruda ne diyormuş? Taksonomik sınıflandırmada türden aleme doğru gidildikçe özelliklerinden hangileri artar demiş. Hemen bakıyorum. Birey sayısı aleme doğru artar mı? Artar. O zaman 1 olacak. 1 olmayan şıkları direkt hemen çizikledik. 1 olacak. Zaten 2 varmış. Gördüğünüz gibi 2 olmak zorunda ama bakalım yine de 2 var mı? Evet. Çeşitlilik de var. O zaman 1 ve 2 zaten gördüğümüz gibi. Peki o zaman bakalım şimdi. Genetik benzerlik artar mı türden aleme doğru? Hayır, yanlış. Genetik farklılık ise artar mı? Evet, artar olacak. O zaman cevabı bulduk mu? Gördüğünüz gibi çok da zorlayıcı bir soru değildi.
Bakalım bu soruda ne diyeceğiz? Hemen. Aşağıdakilerden hangisi türü en iyi şekilde tanımlar? Bir kere türün tanımı şudur. Çiftleştiğinde verimli döl veren canlılar. Bak, çiftleşecek, verimli döl sahibi olacak. Yani bir canlı torun tosun sahibi oluyorsa aynı türdür. Mesela eşekle at çocuk sahibi oluyor, katır oluyor ama katırın çocuğu olmuyor, torun sahibi olamıyor. Yani demek ki çiftleşecek birinci şart çocuk olacak, ikinci şart o çocuğun da çocuğu olacak, üçüncü şart böyle düşünelim. O zaman burada hangisi bunu anlatıyor en iyi şekilde dersem, aynı ortamda yaşayan hayır, aynı ortamda bir sürü farklı canlı yaşayabilir. Aktif hareket edebilen ve kromozom sayısına sahip olan diyor, bu alakası yok. Doğal ortamlarında verimli döller verebilen, evet kilit cümleyi duyduk. Demek ki cevap neymiş burada? C'ymiş. Boy uzunlukları aynı olan canlı ne alakası var? Boy uzunlukları aynı olmak zorunda değil. Ya da aynı uzunluktakilerin aynı tür olması şart değil. Ökaryot hücre tipine sahip canlı hayır. Ökaryotta milyonlarca tür var. Geçelim diğer sorumuza. Bakalım burada ne soruyor bize? Bakterilerle ilgili bir soru. Hangilerine sahiptir bakteriler? Yukarıdaki sorunun yöneltildiği bir öğrenci aşağıdaki hangi seçeneği işaretlerse soruyu doğru yanıtlamış olur diyor. Peptidoglikan oluşan hücre duvarı vardır bakterilerde. Protein sentezleme her canlıda var zaten. Hücre zarı her canlıda var zaten. Plazmit yine bakterilerde bulunabiliyordu. Dolayısıyla cevap hepsi olmuş oldu. Bakalım arkelerle ilgili bir soru. Şimdi arkelerde de olaya şöyle bakın. Yani bu ÖSYM'nin sorabileceği bir mantık. Arke ve bakteri arasındaki temel 3 fark var. 1. Arkeler ekstrem koşullarda yaşayabiliyor. 2. Arkelerin DNA'sında histon proteini var. Ökaryotlardaki gibi. Üçüncü olarak da çeperleri peptidoglikan değildir. Bu üç fark sorulabilir. Birinci olarak onu söyleyeyim. Şimdi bu soru baktığımız zaman arkelerin ekstrem koşullarıyla ilgili. Şimdi yanardağ ağzı ekstrem bir koşuldur. Arkeler yaşayabilir. Çok tuzlu göller, halofilik arkeler yaşayabiliyor. Aşırı tuzu seviyor. Derin okyanus tipleri yine ekstrem bir koşul. Ekstrem koşullarda arke yaşayabilir miydi? Yaşayabilirdi. Cevabı bulmuş olduk. Bakalım şimdi bu da başka bir sorumuz. Çevresel koşulların uygun olmadığı süreçlerde bakteriler endospor oluşturarak nesillerini devam ettirir. Bir bakteride endospor oluşurken hücrenin özellikle hangilerinde bir azalma olması beklenmez demiş. Bakın şimdi ben size şöyle çizeyim.
Bu benim bakterim. Bu bakterim olumsuz koşullarda bu bakterim küçücük, küçücük, küçücük bir parçaya dönüşüyor. Artık küçücük bir parça oldu. Tabii bu küçücük parçaya dönüşürken dışarıya su verdi. Metabolizması yavaşladı ve bazal metabolizmaya geçti endospor oluşturduğu zaman. Sonra uygun şartlarda tekrar eski haline dönüp bakteriye dönüştü. Yani demek ki bakteri su kaybediyor, metabolizması yavaşlıyor, sağlam bir yapı oluşturuyor. Buna endospor diyorum, şu endospor. Sonra bu endospor uygun şartlarda tekrar bakteriyi oluşturuyor. O zaman hemen şöyle baktığım zaman metabolizma hızı düşer mi diye sorarsam düşer. O zaman bir beklenir. Doğru mu? Beklenir. Gen sayısı değişmez. Niye? Genetik bir bilgi değişmedi ki. O zaman 2 beklenmez. O zaman 2 olacak. 1 olmayacak. 1 olanlar gitti. 2 olacak. Bu da gitti. Demek ki 2 olan şıklar şu an 3 tane şıkkım var. A, B ve E şıkkı. Devam edelim. Üçüncü olarak su miktarı azalır demiştim zaten. 3 de olmayacak. O zaman bu da gitti, bu da gitti. Gördüğünüz gibi. O zaman cevap çıkmış oldu net bir şekilde. Hücresel solunum hızı da zaten azalması lazım biliyorsunuz değil mi? Başka bir sorumuz bakalım burada ne soruyor? Aşağıda bazı canlı grupların sahip oldukları ortak özelliklere göre gruplandırılmış diyor. Şimdi öglena fotosentez yapıyor, siyanobakteri fotosentez yapıyor, su yosunu fotosentez yapıyor. Öglena ökaryot, siyanobakteri prokaryot, su yosunu ökaryot. Öglena tek hücre, siyanobakteri tek hücre, su yosunları tek veya çok hücreli olabilir. Yani gördüğünüz gibi farklı farklı özellikleri söyleyebilirim. Amip tek hücreli tüketici, cıvık mantar tek hücreli, amipe benziyor, yalancı ayaklı tüketici. Paramezyum da yine tüketici bir canlı. Bu canlılar ökaryot hepsi. Bakalım burada sorulara göre bir şeyler yapmaya çalışalım, cevabı bulmaya çalışalım. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş bana bakalım. Birinci gruptaki canlıların tamamında hücre duvarı bulunur diyor. Birinci grupta yanlış çünkü öglenada yok. O zaman bir yanlış. Bir olan şıkları çizikleyelim hemen. Çizdik, çizdik, çizdik. Demek ki cevabımız 2 ya da 3 olacak. Hemen bakalım şimdi. İkinci gruptaki canlılar heterotrof. Evet, zaten bunların heterotrof olduğunu söylemiştim. Demek ki 2 olacak şıkta cevap çıktı. Ama yine de 3'e de bakalım. Birinci gruptaki canlılar ototrof olarak beslenirler. Doğru. Ve glikoz sentezini kloroplastta enzimlerle gerçekleştirir. Sadece kloroplast yanlış. Neden? Çünkü siyanobakteri prokaryottur. Kloroplast içeremez. Gördüğünüz gibi en tehlikeli yalan cümlenin çoğu doğru, tek bir tanesi yanlış olduğu zaman. Bakın bu tür şeyleri yakalamak zor oluyor. Çünkü cümlenin çoğunluğu doğru ama bir tane burada kloroplastı kaçırmamanız gerekiyor. Bak, onun dışındaki her şey doğru ama kloroplast hayır, yanlış. Cevabı bulmuş olduk.
Bakalım bu soruda ne sormuş bize? Protist alemindeki canlılarla ilgili olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Protistler ökaryottur, doğru. Alemler içerisinde en ilkel tek ve çok hücreli organizmaları barındırır, doğru. Tamamen doğru bir ifade. Çoğunlukla sucul ortamlar, nemli toprak, diğer hayvansal organizmaların vücudunda parazit olarak yaşayabilir, doğru. Protist ototrof, heterotrof ve hematotrof, hematotrof. Evet, ototrof olan işte mesela protista'da algler var mesela. Heterotrof olan işte amip var. Hemototrof, hematotrof olan öglene var. Doğru o zaman. Bu da doğru. Protistlerde hareketten sorumlu yapıları olmadığından hiçbir tür aktif olarak yer değiştiremez. Direkt yanlış. Çünkü kamçısı olan var, yalancı ayağı olan var değil mi? Tatlı suda yaşayan amip, paramezyum ve öglene gibi türlerin hücreye giren fazla suyu kontraktil kofulla aktif olarak atıyor. Bu da doğru bir ifade. Diğer sorumuza geçtik bakalım. Mantarlarda görülen özelliklerin hangileri tüm mantar çeşitlerinde ortaktır demiş. Hücre dışı sindirim yapma. Hayır. Parazitlerde yok. Çok hücreli olma. Hayır. Burada maya mantarı var tek hücreli olan. O zaman 1 ve 2 olan şıkları çizelim. Hala cevap çıkmadı. 3 zaten doğruymuş. Çekirdek ve zar organelleri var çünkü ökaryottur. Glikojen depolar mecbur. Bitki çünkü nişasta depoluyor. Onun dışındaki alemlerde glikojen depolama diyebiliriz. Geçtim diğer soruya. Hemen bakalım yassı solucanlarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bir kere yassı solucan çok ilkel bir omurgasız. Sünger var. Süngerden sonra sölenter var. Sölenterden sonra solucan geliyor. Solucanların da en ilkeli yassı solucandır. Sonra yuvarlak solucan, sonra halkalı solucan geliyor. Dolayısıyla bu ilkel bir omurgasız. Bunda akciğer solunumu olması mümkün değil. Direkt cevap doğrudan çıkmış oldu. Ama diğer şıklar doğru mu diye bir test edelim yine. Parazit veya serbest türleri vardır, doğru. Suda veya dip çamurlarda yaşayabilir tabii ki. Genellikle hermafrodit, bunlar çift cinsiyetlidir. Hatta kendi kendini de dölleyebilir. Heterotrof beslenir, hayvan olduğu için tabii ki heterotrof besleniyor diyebiliriz. Bakalım buna bakalım şimdi de ne diyormuş. Sürüngenlerde görülen özellikler hangileri kuşlarda da görülebilir diyor. Bak sürüngende görülen kuşta da görülecek. Yani sorumuzun önce mantığını anlayalım. Sürüngende görülen bu özellikler diyor kuşta da görülecek diyor. Bakalım hangileri kuşlarda da görülebilirmiş. Kapalı kan dolaşımına sahip olma bütün hayvanlar için doğrudur. Bütün omurgalar için doğrudur. O zaman bir olacak. Tamam. Demek ki bir olacak. Bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Akciğer solunumu yapma. Sürüngen akciğer solunumu yapıyor. Kuş da akciğer solunumu yapıyor. 2 de olacak. O zaman bu da gitti. 2 de olacak, 2 de olacak, 2 de olacak. Devam edelim şimdi. 3'e bakalım. İç iskelete sahip olma. Omurgalı olduğuna göre iç iskelet olacak. 3 de olacak. O zaman bu da gitti. 3 de olacak. 4'e bakıyorum. İç döllenme dış gelişme gösterme. Evet, sürüngenler de iç döllenme dış gelişme. Kuşlar da iç döllenme dış gelişme. Yumurtada gelişiyor. Demek ki cevap Edirne diyeceğiz.
Peki geldim başka bir sorumuz. Ona bakalım hemen. Aşağıda verilen hangisi bakılarak canlının memeli olduğu kesin? Alveole sahipse kesin memelidir. Direkt sırıttı cevap. Sıcakkanlıysa kuş da olabilir, memeli de olabilir. 4 odalı kalbi varsa kuş olabilir, memeli olabilir. İç iskelete sahip olma deyince omurgalıların hepsi, hatta omurgasızların da bazılarında var. Omurgalı olması yine bir sürü grup var. Dolayısıyla cevap kolayca bulunmuş oldu memelilerle ilgili. Hemen bakıyoruz bu soruya da. Aşağıdaki hayvanlar hangisi omurgalıdır diyor. Ahtapot omurgasız, örümcek omurgasız, toprak solucanı omurgasız, hidra sölenterdir omurgasız, kaplumbağa ise bir sürüngendir. Yani omurgalıdır. Bakalım burada ne diyor? Omurgalılar şubesindeki canlılara ait özellikler hangileri tüm omurgalı sınıflarında ortak diyor. Tüm omurgalılarda. Değişken vücutlu demek balık, kurbağa ve sürüngen demek. Balık, kurbağa, sürüngen demek. Akciğer solunumu yapma, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli. Yine ortak değil. Boşaltım organı böbrek, hepsinde ortak. Kapalı dolaşım bütün omurgalılarda ortak. O zaman cevabımız ne olmuş oldu? Gördüğünüz gibi C. Diğer sorumuz. Böceklerle ilgili verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Canlılar dünyasında en çok tür içeren böcektir. Milyonlarca tür içeriyor. Çok büyük bir grup. Daha bulunmayan çok sayıda tür var. Sürekli yeni türler bulunuyor ve çok sayıda türler bulunuyor. Yağmur ormanlarında sürekli yeni türler bulunuyor. Devamlı. Yani şu an böcekler gerçekten çok büyük bir gruptur. Vücutları kitinden oluşmuş bir dış iskelete sahip, doğru. Vücutları baş, göğüs ve karından oluşur, doğru. Trake solunumu yaparlar genel olarak, doğru. Kan damarları sürekli olup oksijen taşır diyor. Bu ise yanlış. Çünkü trake solunumu yapan bir canlıda kan solunum gazlarını taşımıyor. Bakalım 35'in bu soruda ne diyormuş? Aynı ekosistemde etkileşim halinde bulunan gibi canlıların tek hücreli ve çok hücreli olanları hangisinde doğru eşleştirilmiştir diyor. Bakalım şimdi. Metan gazı üreten arke tek hücreli prokaryot, saprofit bakteri tek hücreli, 1 ve 2 tek hücreli olacak. Başka yok. Otçul koyun tabii ki çok hücreli, etçil yılan tabii ki çok hücreli. Yine cevabı kolayca bulduk. Bakalım son soru, bununla beraber soru çözümümüzü bitiriyoruz. Burada da ne soruyor? Bir canlının sahip olduğu özelliklerden bazıları verilmiş. Olgunlaşmış al yuvarları yuvarlak ve çekirdeksiz. Bana memeliyi anlattı burada. Bana neyi anlattı? Memeliyi. Kalbi 4 odalı kuş ya da memeli. Vücut ısısı sabit kuş ya da memeli. Akciğer solunumu yapar kuş memeli.
Sürüngen, kurbağa olabilir. Akciğerleri alveolü yine bana memeliyi ispatladı. Burada bana neyi anlatmış o zaman bu ifadelerle? Memeliyi anlatmaya çalışmış. Bana burada memeliyi anlattığına göre cevap şıkkında o zaman ne olacak tabii ki? Memeli olacak. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar. Takıldığınız sorular olursa okulla paylaşabilirsiniz. Bizle paylaşabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar bu süreçte size yardımcı olmaya çalışacağız. Takıldığınız dediğim gibi soru olur, takıldığınız, anlamadığınız yerler olabilir. Her konuda yardım isteyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, evde kalın, koronadan korunun. İyi günler.